Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün ne oynayacağız arkadaşlar? Takipçilerimizle PUBG Mobile oynayacağız.
Mobile oynayacağız.
Şöyle diyeyim arkadaşlar, 100 kişiyle oynayacağız.
Evet.
Oda kuracağız ve 100 takipçimizle oynayacağız. Çok heyecanlı olacak. Bunun birincisini de çekmiştik. Çok yoğun istek üzerine ikincisini çekiyoruz.
Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet, onu da izlemeyi unutmayın. Biz çok eğleneceğiz. Tabii ben yine öğrenemedim. Bakalım neler olacak. Ama takipçilerim beni korur bence.
Takım takım yapacağız. Dörtte arkadaşlar.
Evet.
Takımda ben, annem, Kuzey, Onur olacak arkadaşlar.
Evet, bizim takımda biz dördümüz olacağız. Diğer takımlar da olacak. Ama takipçilerim bence bize kıyamazlar. Çünkü ben bilmiyorum.
Bence de.
Ama çok yoğun bir istek var şu anda. Çok heyecanlı olacak. O zaman ne yapalım?
Başlayalım.
Başlayalım. Evet, şu anda tam 100 kişi olduk. Aşağı doğru indiriyorum. Burada olanlar zaten isimlerini görecekler.
Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve şöyle diyeyim, 2 dakikada 100 kişi olduk. 2 dakikada. Direktmen doldu.
99 olduk şimdi.
99 bir kişi çıktı. Bir kişiyi alabiliriz. O kadar heyecanlıyım ki.
Ben de.
Nerede?
KZFC ailesi kapışacağız. Nasıl olacak bilmiyorum.
İnşallah birinci biz
<laughs>
98 kişi geldi.
çıkarız.
Bence şimdi başlatalım.
İnşallah biz oluruz ya. İnşallah biz.
Bence şimdi başlatalım.
99, 100, tam 100 olduk.
100. Başlatalım.
Şimdi o zaman ne yapalım?
Baş.
Başlayalım. Ne, başla mı diyeceğim?
Dur sen başla deme anne.
Heh.
Başladık arkadaşlar.
Başladık.
Ben şurada kolları bir sıvayım arkadaşlar.
Aha, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ne olur beni vurmayın. Bak ne olur.
Evet vurdular sonra.
Bak acemiyim ben. Beni vurmayın.
Anne bak sen yürümeyi öğren, bitti. Sen evlerde saklan.
Ben yürüyemiyorum ki.
Var ya tümü.
Heh.
Anne herkes seni vuruyor. Dur dur. Ben sana kıyafet alacağım.
Beni dövüyorlar.
Anne ben sana kıyafet alacağım.
Geliyor.
Al.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Aa!
Al şu kıyafeti.
Hayır hayır, beni dövüyorlar.
Bak arkadaşlarınla sohbet edebiliyorsun. Bence. Bence. Abi.
Burası nere? Dur kimse atlamış mı diye bakayım.
Yok.
Şimdi bak bir şey diyeceğim.
Anne sen karışma. Allah aşkına.
Geçenki gibi beni şey yapmayın. Hani şeyden çıktım da öldüm ya, öyle yapmayın.
O zaman da çok iyi oyna.
Tamam, araba da var. İstediğimiz zaman gideriz.
Tamam. Burada geziyoruz biz.
Ben Onur'u takip ediyorum. Bu Onur değil mi?
He.
Aynen.
Arkanda da benim, seni dövüyorum şu an.
Çıkamıyorum.
Zıplamaya bas.
Nasıl?
Ben bir şey demeyeceğim anne sana. O gün bir şey dedim.
Heh. Tamam.
Ben şuradan oynuyorum.
Anne eve girme. O eve alırım.
Arabayla gitmeyelim bence. Arabanın sırası değil.
Bak yine kapıdan giremiyorum.
Bak kapıya.
Eve girdim ben. Siz neredesiniz?
Ben loot çekiyorum.
Gel bin bin. Adam var adam.
Nerede?
İki kişiler.
Hani ya?
İki
Ben
Bekleyin geliyorum oraya.
kişiler.
neredeyim?
Silah bulacağım, durun.
Anne iki kişi.
Oğlum ben neredeyim?
Gelin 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 gelin.
Onur'u dövüyorlar. Onur'un canı çok az.
Siz kimi dövüyorsunuz be?
Anne gelsenize. Gel Kuzey, adamlar burada.
Gidiyorlar.
Anne gel. Anne atla aşağı.
Gelemiyorum.
Anne atla aşağı. Çabuk, adamlar vuracak bizi. Zıpla zıpla. Bin araba. Bin bin bin.
Nerede binme? Nereden?
Bin.
Bin yazıyor ya bak şurada anne.
Anne hiçbir şey bilmiyorum. Kaçmamız
Kuzey
Beni
lazım.
nerede?
alın. Geliyorum.
Kuzey gel.
Kuzey'i alsanıza.
Öleceğiz öleceğiz.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim.
Heh.
Silahım da var benim. Bakıyorum canım.
Silah varsa adamları niye vurmadın?
Vuramadım. Vurmaya çalıştım da.
Yağız'ı bayılttılar.
Şu evlere gidelim.
Yağız'ı bayılttılar mı?
İlk bayılan Yağız oldu arkadaşlar.
<laughs> İlk bayılan Yağız olmuş.
Oğlum ya. Neyse. Bak maçtan sonra arkadaş isteği atın.
97 kişi kaldı.
Nereye gidiyoruz bilmiyorum.
Ali Eren öldü. Şuraya gidelim ya abi.
Onur nereye götürüyor bizi?
Onur.
Maçtan sonra arkadaş isteklerini bekliyorum.
Onur abi şuraya götürüyor bizi. Şu evlere doğru bak. Onur abi şu evlerde dursana. Lootumuz yok, bir şeyimiz yok. He tamam, gidiyor evlere. Kapıyı açacağım anne. Kapının üstüne gitsin.
İnşallah buraya kimse girmemiştir. Dur dur Onur.
Girmiş.
Gidiyor baksana, girdiğini anladı. Arkadaşlar 100 kişiyiz. Şu anda kaç kişi var? 95 kişiyiz.
5 kişi.
5 kişi ölmüş.
Bay bay 5 kişi.
Biz 4 kişiyiz, yani 91 kişi. Bu video çok uzar. Arkadaşlar.
Aynen. 94'e düştük.
Onur nereye gidiyor?
Arkadaşlar çok heyecanlanıyorum çok.
Gatka'ya.
Nereye gidiyoruz?
Çabuk. Gatka'ya gidiyoruz.
Gatka'ya gidiyoruz.
Gatka'ya
Kötü bir yer, kötü bir
Ama Gatka'ya var
gidiyormuşuz.
yer.
ya, Martingil atlamıştır.
Durdu.
Sonunda ya lootlanacağım abi.
Ben niye inemiyorum? Arabada.
Sen inme anne, boş ver.
Bak çıkamaz, çık.
Çık diyorum.
Heh tamam indim.
Çıktım. Niye gelmiyormuşum?
Ya DBS.
Beni dışlama.
DBS buldum ya. Anlaşılma değil, seni kurtaracağız diye biz ölüyoruz.
Ayak sesi geliyor.
O bizim anne.
Ha, bizimmiş.
İlk çıkınca adamı.
Ben şuraya, şu eve gireceğim.
Annem nerede?
Annem şu anda loot yapıyor. Anne öne git.
Dur.
Benzin gördüğünde alma.
Aldım. Belki benzin işimize yarar. Arabanın benzini biterse.
Dur anne, şu kontrolleri.
Benzin koyuyorum.
Bunlar ne? Alıyorum hepsini.
Al. Ama yer dolar anne. Çantan kötüyse, yerin dolarsa bittik.
Siz neredesiniz? Bak beni almadan gitme.
Anne şu pompalıyı al.
Ay o kim?
Pompalı.
Korktum. Ben ne aldım? Bir şeyler aldım.
Pompalı.
Pompalı almışsın anne, atma.
Bunları nereden çıkabiliyorum? Ha. Ah! Ah!
Biz ateş ettik anne, sen ateş
Ben
Annem ateş etti.
et.
ettim.
Mini alayım.
Hadi Onur bizi bekliyor hadi.
Onur mu bekliyor?
Benim lootum tam dolu.
Tam geldim.
Tamam.
Benim lootum dolu.
Geldim. Nerede Onur?
Anne buradayız.
Hani?
O Kuzey'i takip etme, gel.
Gel gel benim yanıma.
Neredesiniz ya?
Anne yanına dön.
Buradayız.
Bak beni
Bakıyor.
Dön dön arkanı dön.
takip et gel. Dön.
Arkanı. Arkanı. Arkanı.
Bak ben varım arkanda anne. Beni takip et.
Arkanı.
He, tamam yürü.
Ya Kuzey oradan oraya geçiyor.
Yahu.
Bak.
Tamam seni takip ediyorum hadi.
Bak arkanı dön şimdi. Gel.
Aa bir şey oldu.
Gel gel.
Düşman geldi anne. Vuruyor. Seni bayıltıyor.
Yalan söyleme ya.
Ya gel hadi anne ya ben.
Aa vurdum.
Gel o benim.
Ha sen misin? O zaman niye beni korkutuyorsun? Aa Onur gelsene. Onur nerede?
Onur abim gidiyor.
Tamam biz burada durak.
Onur niye gitti bizi bırakıp?
Ya, galiba adam buldu.
Eğildim ben.
Aferin. Benzin.
Böyle durayım mı?
Annemde benzin vardı.
Evet bende benzin var.
Bende de var.
Ya ne yapıyor? Bu kim ya bana vuruyor?
Ya abim vuruyor ya. Sen de git.
Niye vuruyorsun lan?
Ben de abime vuruyorum. Sen kimsin anacığıma vuruyorsun?
Ben de diyorum bana kim vuruyor? Olmuyor ama böyle.
Sen kimsin lan anacığıma vuruyorsun?
Gel Onur'un yanına.
Yerlerde sürünüyor.
Sen annemin yanında gidiyor. Ben gidiyorum.
Korkudan yerlerde sürünüyor.
Anne gel beni takip et. Ben seni korurum. Gel.
Neredesin Kuzey? Dur çekil dur ben bak.
He tamam şimdi düz yürü oradan.
Gel. Gel aşkım.
Gel gidelim.
Gel aşkım.
Onur abime doğru yürüyelim.
Evet. Nerede Onur nerede?
Hızlı koşmaya bas.
Bak Kuzey sen bana vurdurtturuyorsun.
Anne otomatik duracaksın. Otomatiğe bas. Bak koşuyorsun.
Ha.
Sen elleme bir şey anne.
Ha, tamam ellemiyorum. Ha, otomatiğe bas.
Tamam bırak bırak.
Kendi yürüyor şu anda.
Sağ sol yapacağım.
Şu an 80 kişi.
80 kişi.
Şu annemle alanın dışında olmayı sevmiyorum arkadaşlar. Allah aşkına.
Aynen. Ben araba bulup şimdi anacığımın yanına geliyorum.
Abileri çatışıyor.
Kim kime dumduma.
Araba burada.
For the Warthog öldürdüm muaz falan.
Geldik Onur. Onur mu çatışıyor?
Tamam bekle.
Yo.
Onur çatışıyor herhalde.
Onur çatışmıyor.
Siz şu arabayı alın da ben şurada loot var mı diye bakıyorum.
77 kişi kaldık.
Yokmuş bir şey.
Kuzey arabayı bana sal. Kuzey arabayı bana bırak. Bana bırak. Bana bırak bana.
Bin bin.
Annemi alacağım bana bırak sen
Anne gel bin.
E bineceğim de gidiyor araba.
Bana bırak. Bana bırak.
Gel gel. Bine bas.
Bin.
Tamam annem bine. Anne yakıt bitecek. Yakıt doldur.
Doldurdum yakıtınızı.
Annemi ilk defa yakıt doldurdu.
Evet yakıtı ben aldım. Akıllılık ettim.
Onur'un yanına git Kuzey.
Tam yakıt bitmişti. Yakıt doldurdu anne.
Ya işte ben ne dedim? O bizim işimize yarayacak dedim.
Onur'a sal arabayı.
Ama birazdan bitecek.
Onur nerede?
Şöyle.
Ama birazdan benzin bitecek.
Onur'a ver arabayı tamam mı?
Ama birazdan
Tamam.
Hani Onur nerede?
benzin bitecek.
Ben inmiyorum.
Birazdan benzin bitecek.
Gelsenize, binsenize.
Birazdan benzin bitecek.
Ben arabada oturuyorum valla.
Benzin var bende.
Ya gidelim anne ya.
Hey.
Bende benzin var, gel.
Sığmayız abi.
Ben arabada oturuyorum. Sizi bekliyorum.
Tamam geleceğiz biz bekle.
Ben arabada oturdum, bunları bekliyorum. Onur geldi. Onur'la biz gidiyoruz. Gelmezseniz gelmeyin.
Onur abi geliyor, Onur abi.
Bak nasıl geliyorlar korkudan.
Yo ben istersen burada dururum.
Salim bin. Salim ne yapıyorsun sen? Bin.
Anne ben istersen burada dururum.
Kuzey'e de bin. Hadi gidelim.
Burayı.
İneceğim.
Kimse girmemiş buraya.
Çık.
Gatka'ya. Burada iyi loot vardır. Pompalılara bakın arkadaşlar.
Sen pompalı bulduğunda bana ver, ben pompalı.
He oldu. Silah.
Oo, dolu eşya var burada.
Ben de sana vektör vereyim. Ya da mini.
Uzi.
Bunlar ne ya? Ben bir şeyler alıyorum ama bilmiyorum.
Uzi'yi bana ver, sana vektör vereyim.
Hayır, Uzi daha iyi.
Sen bilirsin. Arkadaşlar şu anda 68 kişi kaldı. Ben de yakıt aldım. Çok güzel bir şeylik yaptım.
Arkadaşlar en sevdiğiniz silahı yorumlara yazın. Senin ne anne? Ben hep silahları bilmiyorum ki. Kuzey senin ne?
Ben vallahi kafama göre alıyorum bir şeyler.
Benim mi? Benimki DBC.
Benim AK, AK, M414.
Bunlar ne? Ben dolu bir şey buldum.
Benimki DBC.
Bir de M24 Kar 98.
En iyi silah olduğunu nasıl anlıyorsunuz?
Aa, AKM var burada, alayım.
Anne pompalı var sende. Ne en iyi silah?
Pompalı iyi mi?
Yo.
Biraz iyi anne. Sen buna bakma.
Güzel vurursan tek atıyorum. Anne arbalet ne alıyorsun Allah aşkına?
Ne?
Arbalet kötü.
Ben ne bulursam alıyorum.
Anne gel ben sana AKM vereyim.
Yine bak öyle diyor.
Taramalı silah.
Anneme niye veriyorsun Kuzey? Annem ateş etmeyi bilmiyor zaten.
Ben şurada ne var?
Gidek alana gidek, alan geliyor.
Bura tuvalet mi?
Ne? Tuvalet.
Tuvalet.
Kuzey beni niye vurdun diyor.
Ben gittim mi?
Ben hiç kimseyi vurmadım ki.
Sakin ol Kuzeycik.
Neredesiniz siz?
Aa, yere 2x bırakmış bir tane.
Ben buradayım. Neredesiniz?
Hadi gidelim alana.
Anne hadi gidelim arabaya.
Neredesiniz?
Arabayla Onur abi bak seni aldı.
Ah.
Bin.
Bin.
AK buldum.
Anne sen öğrendin mi biraz?
Birazcık öğrendim ama çok heyecanlı.
Biraz. Beni de alsanıza.
Kuzey nerede? Salim nerede?
Sen abi gel. Nereye gidiyorsun sen abi?
Ölüyorum anne.
Onur nerede?
Geliyoruz. Onur abim sürüyor arabayı.
Salim'i niye almadık?
Aldık aldık geldi. Hadi gidelim.
Kuzey. Bak bakayım be. Kuzey.
Anda bence 40 atladım.
Anne direkt eve girsen.
Nerede? Nerede?
Burası çok tehlikeli.
Çık.
Burası çok tehlikeli. Direkt kafana sıkarlar ölürsün.
Aha.
Adam mı var?
Onur abi sen benim girdiğim eve niye giriyorsun Allah?
Ses gel. Aa.
Ne bağırıyorsun anne, kulağın koptu.
Aa, ben kendim aa ben.
Aha adam anneme ateş ediyor.
Anne sen kendin vuruyorsun.
Aa.
Farkında mısın?
Anne gitme gitme.
Gitmiyorum, şuraya giriyorum.
Eve gir eve. Ya eve gir anne, öleceğim bak.
Giremiyorum. Heh.
Anne benim yanıma gel gel.
Oh.
Üste saklanak gel hadi.
Korktum.
Koktum koktum.
Gel üste saklanak gel.
Anne sıkma gel. Araba geliyor. Onur'un orada.
Gel anne gel gel gel. Saklan saklan sen.
Eyvah.
Araba var Kuzey sık. Onur tek başına savaşıyor.
Nerede?
Kuzey'e git yardım et Onur'a.
Anne sen evde dur.
Ha ben niye böyle, ben böyle oynamak...
Ne arıyorsun?
Beni yakalayacaklar ama ben şuraya
Aa şurada.
Aa bir tanesini öldürdü Onur abi.
Biz çatışmaya gidelim bence.
Adamı gördüm üstte.
Ben annemi koruyorum.
Onur abinin üsttekini de aldı.
Anne ben seni koruyorum, tamam mı? Sakın çıkma. Çıkma çıkma.
Çıkmıyorum da.
Adamları biz öldürdük Salim abi.
Anne nereye gitti sen?
Ben buradayım.
Bu kim?
Sen kimsin? Aa beni. Sen kimsin lan?
Abim o abim.
Saf beni korkutuyor.
Tıs tıs. Tıs tıs diyor annem.
Bak vallahi şöyle bir vursam sana ölür müsün?
Yo. İşlemez ki. Aman.
Bayılttım Salim'i.
Anne benim şey mermim yok, bana mermi verir misin?
Nasıl vereceğim mermi?
Bir kere annemle normal oyuna girelim.
Dur dur.
Dolu mermi var mı bende?
O.
Bütün mermilerimi aldı.
Anne mermiyi niye alıyorsun geri?
Çıkayım mı?
Çıkma çıkma, adamlar var bak. Annem
Ya Onurgil tek çatışıyor ama.
Onur çatışmıyor, bitti her yer. Ya mermim nerede? Ha almış. Nasıl sıkıyorlar? Dur ben bakayım şurada.
Ben bakıyorum.
Ben bakıyorum da adam yok.
Drop attılar.
O kim ya sıkıyor?
Biz alanın ortasındayız anne. Buradan çıkmayacağız. Ama bana mermi lazım.
Al şunu. Al bak burada dolu şey aldım.
Ben evi gezip geliyorum.
Anne gel sana silah vereyim.
Bana biri sıkıyor karşıdan.
Nerede? Yardım edeyim.
Sıkıyor.
Ben sıkıyorum ne?
Çok kötü sıkıyor biri bana. Sakın çıkma anne evden. Tek tek sıkıyor, bam bam.
Çok korkunç. Çok korkunç. Aha birini gördüm. Aha.
Araba geliyor, bittik.
Onur o.
Adam arkamızdan geçti arabayla.
50 kişiyiz.
Anne bu eve gir.
Hangi eve? Ben bu evdeyim.
Ben seni koruyacağım, camdan bakacağım adamlara.
Adam indi evden.
Ben bakıyorum.
Şurada mı?
Arabadan indi.
Anam.
Benim o, benim.
Onur abi gel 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 gel.
Ben enerji basacağım ya. Ya da şunu basayım. Orada mı? Anne çıkma çıkma, yat yat.
Bak bak bana. Yattım yattım.
Şurada dur. Şurada dur. Sakın çıkma oradan. Orada hareket bile etme. Ben adamı tespit edeceğim. Nereden sıkıyor?
Bak beni gördü.
Bilmiyorum.
Geldi bana sıkıyorlar.
Nerede o?
Şuradan attı. Şu ikinciden.
Çok uzaktan sıkıyor. Gördüm.
Nereden? Göster.
Ben basayım mı oraya adamı?
Beni gördü.
Çıkma anne.
Onur sarı evde. Onur'u görüyorum, geziyor şu anda orada.
Ben mermi toplamalıyım da adam var bir sürü ya.
Ben de AK mermisi.
Var mı?
Bomba attı var gel.
Adam geliyor.
Buraya mı geliyor?
Evet.
Kaçayım mı?
Kaçma dur anne. Biz seni koruyacağız bekle.
Ulan eve bomba attı adam.
Aa, atlıyorum.
Atlama.
Atlama anne ölürsün.
Biz koruyoruz evi. Adam burada bir yerde.
Aşağı sis attı şu an.
Bomba atıyor bize.
Aşağı sis attım.
Biri bomba attı.
Aşağı sis atıyorum ben attım sis.
3 kişi geliyor.
Sis attım.
Kaçalım mı?
Kaçma anne dur. Bunda bir mucize var.
3 kişi geliyor Kuzey.
Kaçalım.
Kaçma kaçma.
Molotof kokteyli attım kapıya. Bomba atıyorum kapıya, sakın aşağı inme.
Anne sakın aşağı inme.
Ya abi.
Ne oluyor?
Adamı gördüm şu evde.
Ne oluyor?
Kurtar kurtar.
Görüyor musun? Sen ben kurtaramam, adam iyi sıkıyor.
Kurtar kurtar. Onu.
Gözüküyor adama gözüküyor.
Gel gel şuradan.
Dur.
Şuradan gel.
Adamı aldım.
Gel gel. Anne adam var arkanda, bayılt.
Nerede ya?
Bekle geliyorum anne.
Arkamda falan adam göremiyorum.
Bekle. Tamam dur.
Adam şu sağ evde Salim abi ya.
Buradan çıkarsak çok iyi olur. Bende silah mermisi yok çünkü.
Gel vereyim AKM mermisi.
AKM mermisi versene, sabahtan beri arıyorum ben. Ne yapıyorsun sen? Gel.
Bak sana 50 tane bırakayım.
Arkadaşlar şu anda çok aşırı bir çatışma başladı.
Evet.
Karşıda mı?
Adam orada gördüm karşıda.
Ve çok korkuyorum.
Bomba sallıyorum.
Ben bir şey yapamıyorum.
Bomba attım.
Ben sadece oturuyorum.
Bomba attım oraya, onu al. Adamı bombayla bayılttım.
Yes öldü. Bir tane daha var, arkadaşı var.
Geleyim mi?
Helal.
Geleyim mi?
Koşun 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 anne koş koş.
Nereye?
Koşma koşma, adamı bombayla aldım. Basayım mı?
Neredesiniz?
Onur abim de bir tanesini aldı işte.
İniyor muyuz?
Helal.
Öbürsünü de aldık.
Takımı basıyoruz.
Adamlar bitti bitti Salim abi, ne takımı basması.
Of of of. Adamdaki loot'a bak of. M4 var adamda.
M4'ü ben aldım.
Neredesiniz?
Abi M4'ü niye alalım? Çık Kuzey. Çık çık çık.
DP'yi de aldım.
Anneme silah verek. Annem bir şeye yaramıyor. Silah vermiyoruz anneme.
Aynen aynen, ben de sadece geziyorum.
Sen dur anne.
İneyim mi aşağı?
Adama.
Anne biz seni koruyak tek.
Aşağı ineyim mi?
Sen o evde dur.
İnme inme.
Adama bombayı bir attım arkadaşlar, adam felç oldu.
Ben de şu köşeden bakabiliyorum değil mi?
Ha. Bakayım.
Adamlar şurada gördüm Salim abi.
Nerede işaret?
Bak size bir şey diyeyim mi? Onlar bize geliyorlar.
Bırak oğlum şu aynen ben de gördüm. Dürbün versene, tarayayım onları.
Gel 6x var. Bir de 3x.
6x ver ona.
Gel.
Gel aşağı gel.
Aa, aşağı inersen beni vurur adam.
Gel ya, niye vuruyor Kuzey, adam göremiyor bizi. Çok uzak.
Nerede?
Görüyor beni, daha yeni vurdu o.
Alana gitsek annemi yürütemeyiz ki.
Al.
Ver 6x'i.
Selvinizmiş o.
Selviniz mi bize vuruyor?
He.
36 kişiyiz arkadaşlar. 36. Çok heyecanlandım.
Bende 5 tane kit var.
Dur Onur'a ben yardıma gidiyorum. Adamlar Onur'u.
Aynen. Arkadaşlar bu arada şu anda 33 kişiyiz. Ve şu anda adamlar bize konsantre.
Falan var.
Adamlar şu tarafta galiba.
İşarette. Anne biz gidiyoruz, gel hadi. Aşağı atla sen.
Neredesiniz? Aa, biri geldi.
Sakın ölmeyin bak. Hadi aşağı atla anne.
Atlıyorum. Dur.
Atla.
Çıkamadım.
Atla.
Ben sizi alıyorum.
Çıkamıyorum.
Hadi
Hadi gidelim.
Çıkamıyorum.
anne atla, millet seni bekliyor.
Çıkamıyorum.
Annemi atlattı.
Anne versen bana. O telefonu ver.
Öleceğiz, annemi atlat bak.
Çıkamadım. Hı. Tamam.
Tamam bırak, elleme hiçbir şey anne.
Hoppala.
Bir çıkamadım evden.
Bak şu eve bak.
Beni en tehlikeli yere getirdiniz. Ben şimdi daha şuradan gireyim.
Adam var, adam var. Gelin gelin.
Nerede?
Alırsın.
Nereye giriyoruz?
Adam var kuzeyde.
Sarıya mı?
3 kişi var kuzeyin orada.
Onur'u arabadan düşürdünüz.
Ne?
Onur nerede?
Onur abim gitmiş o.
Kim düşürdü?
Rozhok'ta kaldı.
Çok uzakta mı? Ha, yandık.
Bir şey olmaz, 200 metre. Saklanın siz.
Adamı gördüm ben.
Bir araba daha geldi.
Oho. Ben şuraya çıkayım.
Biz saklanak.
Şu evlerde bir yerde.
Anne sen saklan orada.
Gel bakalım küçük pis.
Biri geldi.
Nereye gidiyorsun sen ya kardeşim?
Adam geldi buraya.
Kardeşim benden kaçacağın yok diyeyim sana onu.
Ben geri geri gidiyorum ha.
Benden kaçacağın yok. Benden kaçmaya çalışma.
Arkadaşlar çok değişik bir yer.
Benden şu anda kaçacağın varsa kaç. Kaçamayacağın varsa git.
Ne buldum? Dolu bir şey buldum.
Onur'un bayılttıklarını öldürdüm.
Benden kaçamazsın.
Bir şey diyeceğim, o adamlar nerede?
Onur abimi almaya gidiyorum ben.
Hayır Onur gelir de o adamlar nerede?
O adam var mı? Evin içinde. Geziyorlar.
Burada.
Evet.
Hani ayak sesi ayak sesi gelmiyor.
Adamlar şu anda şey yapmıyor. Ses çıkarmıyor bilerek.
Bittik biz.
Ama botlar yani. Ben gördüm.
Botlarsa vur o zaman Allah.
Şuradan geldikleri...
Gidiyorum.
Ben burada duracağım.
Üsteler üste.
Geldikleri an direkt ben vuracağım.
Anne vurmayı biliyorsun değil mi?
He, şu değil mi?
Sen niye can basmıyorsun? Bırak sen öyle bassın. Bırak.
Can bas. Bas.
Bırak.
Aha adam burada.
Adam mı var?
Benim burada mı?
Bekle. Geliyorum. Öleceksin Kuzey, bekle. Kaç kişi?
Bir kişi.
Tamam dur.
Tek.
Nerede?
Bilmiyorum ki işte nerede olduğunu.
Bayıltıldı ha. Onur bayılmadı değil mi?
Nerede Kuzey?
Bilmiyorum. Burada değil.
Onur tarafından mı öldürüldü?
Onur hepsini öldürüyor.
Onur hepsini öldürüyor. Var ya Onur olmasa var ya biz bittiydik, şimdi öldüydü.
Siz de evde pısın.
Ben vallahi korkuyorum, ben çıkamıyorum.
Anne bir şey diyeceğim. Biz alana gideceğiz. Annemi alana götür.
Nereye çıkayım mı?
Çık çık. Bir tane adam vardı, o bot.
Şey alana mı gidiyorum şimdi, şuraya mı gireceğim Salim?
Anne şurada adam var.
Doğru mu? Girdim. Ali.
Bomba sallıyor.
Salim'e diyorum ben buraya mı gideyim diye.
Anne adam bayılttım. Onur bayılttım onu, girme içeri, bomba salladım.
Anne dur, arabayla geliyorum senin olduğun yere.
Bunlar neredeymiş ya? Bunlar neredeymiş ya?
Geliyorum geliyorum dur. Biraz canımı yiyecek ama gelmek kolay olacak.
Aldım bunu da, ikileş.
Hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Geldim sizin yanınıza. Gel buraya gel, yanaş bana.
Anne geldim sizin yanınıza.
Dur. Oy.
Bir şey diyeceğim, benim 4x'im nerede ya?
Anne sizin yanınıza geldim. Arkadaşlar bu arada şu anda 13 kişi var.
Ben inşallah doğru yere gittim. Ben düşmanların yanına falan gitmedim değil mi? Ben sizin yanınıza geldim.
Şu anda 13 kişi var. Ve şu anda çok stresli yani. Adamlar her yerde.
Her yerde de alana gitmemiz lazım, yerler bizi.
Alan değil mi burası? Ben evin içine giriyorum.
Şu annemi alana götürür müsün Kuzey?
Alanın içindeyiz sen zaten.
Alanın içinde değil.
Alanın içindeyim ben.
Alanın içindeyiz.
Alan küçücük kaldı anne.
Herkes alanın içinde.
Ben bir yere saklanayım. Evin içine saklanayım mı? Onu diyorum size.
Sen.
Saklan saklan.
Hayır burası adamlar var burada.
Ben evin içine saklandım.
Adam var.
Nerede?
Bekleyin, oraya bomba atıyorum. En üst katta bomba. En üst kata değil de ikinci kata bomba attım.
Doğru değil mi ben? Doğru değil mi? Aha bir şeyler oluyor. 13 kişi kaldık.
Kuzey burada adamlar var.
13 kişi.
Burada adamlar var.
Ama nasıl saklanarak. <laughs>
Onur adam bayılttı bombayla.
Burada mısın?
Geliyorum ben yanınıza ya. Geleyim mi?
Adam nerede Kuzey?
Aha alan.
Burada birisini öldürmüş adam.
Alan. Alan. Alan.
Alana girdik girdik.
Alana girmedi annem.
Hayır.
Anne alanın dışına çık çık çık.
Annem ölecek. Gir oraya.
Ölmeyecek, girdi.
Anne gir koş. Anne ne yaptın? Kuzey annemi kaldır.
Cam basıyorum.
Dur Selman çıksana.
Annemi kaldır.
Cam basıyorum.
Basamazsın.
Ben annemi kaldırmaya gidiyorum.
Anne ne yapıyorsun Allah?
Anne dur yerinde. Dur yerinde.
Git. Bir de arkadaş olalım mı diyorlar.
Onur abi hadi sen alırsın.
Birini bayılttım.
Sen bizim
Tamam sakin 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 sakin.
kralımızsın.
Kuzey gel. Kuzey kurtaramam seni, adamlar çıktı bana vurur.
Bak bak buradalar adamlar, kaçtılar. Ben yanlarına gidiyorum.
Onur abi annem ölecek, annem.
Yok yok ben gidiyorum.
Tamam annemi kurtarmayak zaten, bitiyor maç.
Beni kurtarmayın. Aha öldü bu adam.
Anneme doğru gidin.
Anneme doğru gidemeyiz Kuzey şu an.
Bak pis geldi bak. Ah.
Adam orada annemin yanında.
Aa, öldürme beni ne olur. Yalvarırım.
Anne Selma beni kurtar.
Aa, beni öldürüyor.
Beni kurtar diyor.
Sen gelme, sen gelme, ben ölüyorum.
Beni kurtar.
Gelme, öldüm.
Bekleyin o.
Arkadaşlar ne yaptım biliyor musun? Annemin olduğu yere sıktım.
Anne beni izle. İzleye bak. Şimdi bizi izle.
Anne ne yaptım biliyor musun? Senin olduğun yere sıktım, adam ölüyordu.
Dur bekle anne beni bekle.
6 kişide.
Yani iyi.
Yani 100 kişinin içinde 6.da. Ama nasıl saklanarak. <laughs>
Arabayı patlatayım.
İşte bu!
Bitti.
100 kişinin içine birinciyiz.
Birinciyiz. 100 kişinin birinci.
Biz
Evet.
arkadaşlar birinci olarak bitirdik. Mükemmeldi.
Bu be.
Sen kaç leş aldın Kuzey?
Ben mi sıfır?
Ben 0.
Ben 2 leş aldım arkadaşlar.
Onur 15 leş almış.
Onur 15. Onur haritayı temizledi.
Evet, birinci olarak bitirdik. Geçenkinde de birinci olarak bitirdik.
Evet.
Çünkü niye arkadaşlar, şöyle diyeyim, Onur mükemmel oynuyor.
Ama ben nasıl oynadım?
Ya tamam sen de güzel oynadın ama Onur mükemmel oynuyor. Onur olmasa sen de güzel
Ben nasıl oynadım? Abim bayıldı.
Beni bayıltıyorlardı arkadaşlar sizin içinde.
oynadın.
Ben son anda kaçtım.
Ama çok eğlenceli oldu. Bu arada da arkadaşlar yorumlara yazın. Nasıl oynadım ne olur yorumlara yazın. Böyle biraz beni
Annem güzel
Annem ilk
yüceltin.
oynadı.
defa... Aa, bayıldı annem değil mi?
Bayıldım, ne oldu? Ne oldu? Bu arada da bizimle oynayan herkese çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
KZFC ailem teşekkürler.
Onlar da güzel oynadı arkadaşlar.
Aynen ama şöyle diyeyim, oyuna gelemeyenler oldu çünkü
Hepiniz.
Evet.
çok yoğun talep vardı. Üzülmeyin, söz veriyorum. Bunu bir kere daha
Bir kere daha.
Üçüncüsünü de çekeceğiz.
tekrarlayacağım. Üçünü de çekeceğim. Siz hiç üzülmeyin, hepinizle oynayacağız. Söz veriyorum bunu. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada da arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyorum.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayan kişiler var. İzleyip direkt geçiyorlar.
Evet.
200 bin olacağız arkadaşlar.
Evet.
200 bin olacak.
Belki bu videoyla 200 bin olabiliriz.
Aha, aynen, belki bu videoyla 200 bin oluruz.
Aynen.
Dediğim gibi hiç üzülmeyin. Bunun üçünü de çekeceğim. Ve oynayamayanlar için tekrardan çekip hepinize söz veriyorum, oynayacağız.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Beğenmeyenler var, izliyorlar, direkt geçiyorlar beğenmeyip.
Hayır öyle değil.
Arkadaşlar bir tane beğeni atın ya.
O kurban olurum ya, ne güzel
Paralı
Arkadaşlar mesela
konuşuyor.
bir şey değil.
izleyenlerin %50'si abone olmadan izliyor.
Evet.
Evet.
Onlar abone olsa direkt 200 bin olur.
Çok eğlendik biz. Ben kendi adıma söylüyorum. Çok eğlenceliydi. Korkmadım mı? Çok korktum. Bayağı bir korktum ama
Ben şeyde korktum. Beni bayılttılar ya, ben bitti dedim. Kuzeyde bayıltacaklar dedim.
ben düşmanın yanına geldim. Sırf bunlara gelmesinler diye kendimi feda ettim yani.
Annem yem oldu arkadaşlar.
Aynen yem oldum. Bu arada da dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyorum. Hadi 200 bin olalım. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bol bol yorum ve bol bol like atmayı unutmayın.
Tam kapatacağım tekrardan ya. Tekrardan arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ne diyoruz? Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.